Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün 125 abonede bir tane daha çekiliş yapacağım. 125 abonede bu hesabımı vereceğim. Ana hesabım arkadaşlar. ABRA REİS ismi. Bunu bir aranızdan bir kişiye TikTok'ta bağlantı kurarak 125 abonede hediye vereceğim. Hemen arabalarını falan göstereyim. Bayağı iyi arabalar var. Başta şöyle Krom. Şöyle. Şimdi birinci arabamızla başlayalım. Böyle. Şu var. Böyle gidiyor. Daha arkadaşlar güzel arabalar var da bunlar daha kötüsü. Bunlar takipçilerimin bana yaptığı arabalar arkadaşlar. Takipçilerimin bana yaptığı arabalar bile var. Maalesef gidiyor. Ama 125 aboneye değer. 125 aboneye veriyoruz. Evet. Bir böyle takipçimin bana yaptığı araba daha. Videolarımda görebilirsiniz. Video atmıştım. Evet, abone ol. ABRA REİS abone ol. Öyle bu arabaların hepsi gidecek o kişiye. 125 abonede şanslı bir kişi. Bakalım kim olacak. Bu araba var, 1695 VP bu araba. Bu arabaları da neden alıyorum arkadaşlar? Bazıları küfür yapıyor. Bazıları 1 liraya satıyorlar, hemen alıyorum. Ferrari. Şimdilik daha güzel bir arabaya varamadık. Şu arabalardan. He, şu arabaya ilk deneyimim böyle çizim falan denedim. Şöyle arkasına yazar yazmış. Şuraya bir de astronot şey var. Bu araba. Tofaşımız var. Şöyle M4 Pro'muz var. Çok güzel bu. Şöyle bu da polis arabası arkadaşlar. Çok hızlı. 1695 HP. Bayağı hızlı. Range Rover. Evet, bu da ABRA REİS arabası. Bu da çok hızlı arkadaşlar. Bayağı hızlı. YouTube ABRA REİS abone ol. ABRA REİS. Bunu da takipçim yapmıştı arkadaşlar. Çok iyi bir araba Chrome. Yani bu hesabı kaçırmayın derim. Çok iyi oluyor. Evet, burada da polis araba var. Bu da Chrome arkadaşlar. Bunu da takipçilerimden biri yolladı. Burada i8 var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bana yazık oluyor ama sizin için 125 aboneye değer bunlar. i8'imiz var burada. Böyle paralı araba var. Mercedes paralı araba. Arkadaşlar bunu kaçırmayın. Böyle bir Jeep. M8'imiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle krom bir BMW'miz var. Diyecektim, başa mı döndük acaba? Yok. Böyle bir Jeep'imiz var. Bu da çok güzel. Bayağı güzel. Arkadaşlar bu hesabı gerçekten kaçırmayın. 125 abone de sizinle. Başa döndük mü? Hemen bakıyorum. Başa dönmedik herhalde. Bu da Chrome. Mitsubishi miydi öyle bir şey. Evet arkadaşlar, başa döndük. Başka da yani pek fazla bir şey yok. Böyle hesap. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. 125 abonede TikTok'tan bağlantı kurarak bu hesabı sizlerden birinize hediye olarak göndereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.